Evet, herkese iyi akşamlar. Gördüğünüz gibi Fenerbahçe formamı giydim. Fenerbahçe TV'yi de açtım. Herkese iyi akşamlar derken biz Fenerbahçeliler ne kadar iyi olabiliriz dün akşamdan sonra? Tabii onu sorgulamak lazım. Biraz önce başkanımız Ali Koç'u dinledim. Çok ciddi açıklamalar yaptı. Çok gergindi haklı olarak. Ben daha önceki en son Fenerbahçe ile ilgili videomu Trabzon'un İstanbul'da bizi 3-2 yendiği maçtan sonra çekmiştim ve çok üzülmüştüm o maçtan sonra. Fenerbahçe o maça kadar çok güzel oynamıştı ve oyununu rakip takımlara kabul ettiriyordu. Fakat o maçta nedense bu olmadı ve defansta çok ciddi sıkıntılar yaşadı. Hatırlıyorum o videoda Samet Akaydın'dan bahsetmiştim. Ciddi hatalar yapmıştı. Tabii Fenerbahçe stadında, Fenerbahçe seyircisi önünde oynamak gerçekten bir baskı oluşturuyor futbolcularda ister istemez. Kolay değil. Seyirci, yani bizler yıllardır şampiyonluğa susamışız. Her sene o sene bu sene diyoruz. Fakat o sene bu sene olamıyor nedense. Ve hep bir şeyler çıkıyor, bir şeyler oluyor. Hani birileri çelme takıyor ve olamıyoruz. Ya bu sene için çok ümitliydik, çok ümitliyiz. Çok iyi bir takım kuruldu. Başkanımız, yönetim çok iyi bir kadro kurdu. Bence Avrupa'nın en iyi kadrolarından birini kurdu. Bence Avrupa'da ciddi yerlere gelebilecek bir kadro bu. İşte bu Belçika takımı, ismi biraz zor bir takım. <clears throat> O takım işte Belçika Ligi'nde lider. Avrupa'da çok iyi gelmiş ama Fenerbahçe ile oynadı. Kendi sahasında 3 tane yedi ve gitti. İstanbul'da da belki Fenerbahçe onu yenebilirdi ama çok zorlamak istemedi. Çünkü Trabzon maçı bizim için çok önemliydi. Ve Trabzon Fenerbahçe hem de kendi sahasında mağlubiyeti tattıran, bu sene zaten tek yenilgisi var ligde. Trabzon yenilgisi. İşte Galatasaray'la berabere kaldı, Adanaspor'la, Samsunspor'la, bla bla. Yani bence bazı maçlarda da gereksiz berabere kalındı. Yani neden olduğunu çözemediğimiz bir şekilde berabere kalındı.
Ve şimdi dünkü maça gelirsek, artık tabii dünkü maça maç demek çok da mantıklı değil. Yani bugün birçok spor yorumcusunu dinledim, başkanımızı da dinledim. Maçla ilgili bir şey konuşmak insan içinden gelmiyor zaten. Bu kadar düşmanca bir tavır içerisinde olunca bir güruh, bir taraftar topluluğu diyeyim ve böyle oradaki insanlara saldırınca bugün <clears throat> ben Ali Koç'tan şunu da bekledim. Şimdi düşünsenize, Avrupa'nın en iyi futbolcularını getiriyorsunuz. İşte Edin Dzeko'yu getiriyorsunuz, Tadic'i getiriyorsunuz, Szymański'yi getiriyorsunuz. İşte genç yetenek diyorsunuz, Oosterwolde'yi getiriyorsunuz. İşte Osayi Samuel'i getiriyorsunuz. Hepsi milli futbolcu bunlar. Ama şimdi bu ortamı gördükten sonra Türkiye'deki bu futbol ortamını, statlardaki bu terörü gördükten sonra ve can güvenliğinin olmadığını gördükten sonra bu insanları, bu sporcuları, bu futbolcuları Türkiye'ye bir daha nasıl getirebilirsiniz ki? Bütün dünya, bütün Avrupa bu görüntülerle çalkalanıyor. Yani bilemiyorum, bundan sonra Türkiye futbolunun, Türk futbolunun geleceği tartışılır. Ondan sonra diyoruz ki efendim televizyon yayınları, işte atıyorum beIN Sports para vermiyor. Ya vermez, kimse seyretmez ki. Böyle bir sporu kim seyreder? Yani hani öyle olmuş, yok o golden önce faul vardı, o öyleydi, bu böyleydi. Ya zaten takım 2-0 öne geçmiş. Sen ondan sonra takımın motivasyonunu bozuyorsun. Ya sol taraftan atak yapamıyor takım. Oradan çeşitli yabancı maddeler Tadic'in kafasına geliyor, hakemin kafasına geliyor. İşte İsmail Kartal'ın kafasına bir şeyler geliyor. Kalecinin çenesine geliyor. Ya adam orada yatıyor yerde, sen onu atıyorsun. Ya gözüne de gelebilir bu. Ya ondan sonra bu gözü kör olsa bu insan, yani nasıl şey yapacaksınız ki? Hani lanet olsun, alın sizin olsun maç ya. Oradaki bir insanın sağlığından önemli mi? Oradaki bir oyuncunun sağlığından önemli mi? Ve ben o sarı yelekli insanların ben polis olduğunu zannediyordum. Onlar hepsi güvenlik görevlisiymiş. Onlar YÖMY ile gelen gariban insanlar. Onlar oradaki taraftara bir şey yapamaz ki. Orada polis olması lazım. Yeterince polis olmadığı zaman birkaç tane polis var. Evet, biraz önce Ali Koç'u dinledim. İstanbul'da maç sonunda bütün tribünlerin etrafına polisler geliyor. Polisler hem tabancalı olduğu için hem güvenlik görevlisi olduğu için, yani resmi güvenlik görevlisi olduğu için, özel güvenlik görevlisi değil onlar. Onlar daha iyi bir şekilde insanları tutabiliyorlar. Ha hoş, onların da çok tutamadığı, çünkü küçük illerde bir şey yapamıyorsunuz fazla. Ve maç başladığından itibaren hani 0-0 iken yine iyi gidiyordu. Sonra 1-0, 2-0 olunca baktılar ki maç gidiyor. Ondan sonra yağmaya başladı. Su şişeleri, işte hani bardak diyorsunuz. Hani bardak yanı sıra plastik pet şişeler yağmaya başladı. İşte paralar geliyor herhalde, çakmak geliyor. Efendim neymiş? İsmail Kartal omuzuna buz tutturmuş. Onun için provoke etmiş. Ya ne yapsın adam? Yani bence ne teknik ekip, ne sporcular, yani ne futbolcular tahrik etmediler. Başka kulüpler olsaydı, başkaları olsaydı yere yatıp kalkmazlardı belki de. Ama bunlar, biz futbol oynamak istiyoruz. Futbol oynayarak galip gelmek istiyoruz. Bizim sizinle bir işimiz yok. Biz bu maçı kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz. Bu havayı verdi Fenerbahçe bence. Ve daha farklı da kazanabilirdi. Çünkü düşünsenize 2-0 olmuş. 2-0'dan sonra defans güvenliğini bırakıp öne <clears throat> çıkıyor artık Trabzon. Arkada boşluklar bırakıyor. Yani Batshuayi'nin attığı gol de bir nevi böyle oldu şey olarak bence. Ve ben bence şimdi işte olağanüstü genel kurula gitmeyi planlıyor Fenerbahçe yönetimi. Bence haklı. Ve ligden çekilmeye kadar gitmesi düşünülüyor. Çünkü her sene bir şey çıkıyor ve her sene bir taş konuyor şeyin önüne, Fenerbahçe'nin önüne. Fenerbahçe olmadığı zaman bu maçları kime izlettireceksiniz? Bilmiyorum. Yani zaten bir Fenerbahçe bir Galatasaray maçında tribünler doluyor. Diğer maç Beşiktaş zaten kötü. Trabzon'un bu maça kadar bütün maçlarında tribünler bomboştu. Bu maçta ne olduysa tribünler doldu. Tamam da sakin bir şekilde izleyin. Tamam, biz de üzüldük. Fenerbahçe yenildiği zaman Trabzon'a İstanbul'da. Onlar sevinmediler mi? Uğurcan'ı hoplata hoplata havalara attılar, sevindiler. Biz kızmadık mı? Ama kazandılar, haklarıdır, helal olsun dersin, geçersin. Yok efendim video çekmişler, işte havaalanına gelirlerse şöyle yapacağız, yolda yollarını keseceğiz. Bu ne ya? Hay bu ne? Nasıl bir şey bu? Spor mudur? Savaş mı yapıyoruz ya? Aynı ülkenin içerisinde. Biz şimdi Yunanistan'a gideceğiz. Yunanistan'da da spor yapacağız. Türkiye'yi temsil edeceğiz. Onlar Yunanistan'ı temsil edecekler. Ya savaş yapmayacağız ki. Ondan sonra kim kazanır, kim kaybeder? Tokalaşır çıkarsın. Tebrik edersin kazananı. Bu kadar. Spor budur ya.
Ya bu nasıl bir şeydir? Ben anlamadım ki bunu. Savaş yıllardır işte efendim işte orada 2-1 Fenerbahçe yendiğinde şampiyon olmuş Fenerbahçe. O zamandan beri başlamışlar bunlar böyle bir şey yapmaya. İşte sonra bu FETÖ olayları zamanında 3 Temmuz'da yani sürekli sürekli bir sıkıntı ya. Sürekli bir sıkıntı. Çözemedim ben bu işi. Allah sonumuzu hayretsin diyeyim. Ha, bir de şöyle bir şey var. Şimdi ben şeyi de anlıyorum, yönetimi de başkanımızı da anlıyorum. Avrupa'ya bakıyorsunuz, Avrupa'daki maçlara bakıyorsunuz. Avrupa'daki maçlarla Türkiye'deki maçların arasında 1000 kat fark var. Türkiye'de futbol durarak oynanıyor ya. Avrupa'da en son oynadığı maçta Fenerbahçe'nin hakem var mı yok mu görmedik bile. Kaçıncı dakikada faul çaldı ben hatırlamıyorum. Burada maç başlıyor, zırt faul, maç bitiyor faul. Ve oyun dura dura oynanıyor. Ya ondan sonra oyun zevki de kalmıyor ki. Evet, ligden çekilmek düşünülüyor. Valla ligden çekilebilir ama buna futbol endüstrisi, buna devlet ne kadar izin verir onu bilemiyorum. Çünkü Fenerbahçe yoksa Süper Lig'de bence hiçbir şey yok, anlamı yok. Bence bu bir şekilde çözülür diye düşünüyorum. Fenerbahçe bu sene ben şampiyon olacağına inanıyorum. Ve tüm taraftarlar olarak bence sizin de bu videonun altına yorumlarınızı almak isterim. Bence Fenerbahçe bu sene evet şampiyon olacak diyorum. Üzerimdeki forma da bütün futbolcuların imzaladığı bir forma. Başta Alex, Kaptan Alex'in imzaladığı bir forma. Fenerbahçe kongre üyesi bir arkadaşımın hediyesiydi. Allah rahmet eylesin, kendisini kaybettik. Ben de işte kongre üyesi olacaktım. Paranın bir kısmını yatırdık, yatıramadık. Sonra kongre üyesi olamadım. Ama en kısa zamanda kongre üyesi olup ben de oyumu vereceğim. Bu seçimde olmasa da inşallah bir dahaki seçimde. Spor olarak görmek lazım. Futbolu spor olarak görmek lazım. Bence olayları çok fazla büyütmemek lazım. Dediğim gibi eğer <clears throat> biz dünya çapında, Avrupa çapında futbolcular, şimdi yazın Avrupa Şampiyonası'na katılacağız. Orada da Türkler var.
Türk seyirciler var. Onlara da kötü örnek oluyoruz ve insanlar Türkiye'deki futbolu seyretmeyecekler ve hiçbir futbolcu Türkiye'ye gelmek istemeyecek. Bir aralar terör vardı işte diye gelmek istemiyorlardı. Şimdi terörü bitirdik Allah'a şükür. Şimdi de saha terörü başladı. Bu yüzden gelmeyecekler. Bizim futbolcular da tabii genç çocuklar zaten delikanlı bunlar. Kanları deli kaynıyor. Düşünsene üzerine maskeli insanlar geliyor. Elinde silah mı var, bıçak mı var, ne var, kendini savunuyorsun o sinirle sen de ona saldırıyorsun, vuruyorsun. Bir yandan böyle dışarı giderken Livakovic'e gelen darbe. Bu ne saçma sapan bir şeydir ya. Yani ben oradaki futbolcuların, oradaki teknik heyetin yerinde olmak istemezdim. İnşallah bu iş hayırlısıyla sona erer diyorum. Ve Fenerbahçe'de yoluna devam edip hem Avrupa'da hem Türkiye'de hem de Süper Kupayı da alarak 3 kupayla bu sezonu bitiririz diyorum. İyi akşamlar herkese.